Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Komutanım, siyasi ve sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli yöneticileri, temsilcileri, demokratik kitle örgütlerimizin değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, değerli misafirler, saygıdeğer öğrencilerimiz. Hepinizi şahsım ve Genel Maden İşleri Sendikası'na saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Zonguldak Maden Havzası'nın ilk şehidi Uzun Mehmet'i kömürü buluşunun 196. yılında saygı ve rahmetle anıyoruz. 177 yıllık üretim tarihimizdeki tüm maden şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Kurtuluş Savaşı şehitlerimizi, vatan şehitlerimizi, demokrasi şehitlerimizi, görev şehitlerimizi saygı, şükran ve rahmetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Değerli konuklar, Uzun Mehmet'in 1829 yılında Neyran Deresi'nde taş kömürü bulmasının ardından 1848 yılında resmi üretimimiz başlamıştır. Kurtuluş Savaşı ile birlikte Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları madencilere ve maden havzamıza sahip çıktılar. Ülkemizde sadece ve sadece Zonguldak Havzası'nda bulunan taş kömürü sayesinde demir çelik fabrikalarımız, enerji santrallerimiz kuruldu. Sanayi kentine dönüştük ve emeğin başkenti olduk. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin ve bağımsızlığımızın kurucu önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının 87. yılında sevgi, saygı, şükran ve rahmetle anıyoruz. Değerli konuklar, madencilik dünyanın en zor, en ağır ve en riskli iş kollarından biridir. Madencilik özveri ve kültür işidir. Bu kültür sabahtan akşama kazanılmamıştır. Maden işçileri bu kültürü 177 yıllık üretim sürecine kazanmış, bu uğurda 5000 maden şehidi vermiştir.
Bölge insanımız acılar yaşayarak madenciliği öğrenmiştir. Maden havzamız, taş kömür üretimi, demir çelik fabrikaları ve enerji santraliyle uzun yıllar ülkemiz sanayisinin lokomotifi olmuş, ülkemizin gelişip büyümesine büyük katkılar sunmuştur. 17 Kasım'da kuruluş yıl dönümünü kutlayacağımız Genel Maden İşçileri Sendikamız, bölge insanının sahip olduğu 177 yıllık üretim kültürüyle ve 79 yıllık sendikacılık tecrübesiyle ülkemizin emek sınıfının hak arama ve demokrasi mücadelesinin öncüsü olmuştur. Bunun yanı sıra sendikamız ülkemizin sanayisinin gelişmesi yönünde yürütülen politikalara emekçiler ve çelik işçileriyle omuz omuza vererek büyük katkılar sağlamıştır. Hep birlikte ülkemizin ekonomisine katkı sağlamak için, halkımızın ve emekçilerin refahı için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Değerli konuklar, Türkiye 1990 sonrası küreselleşme adı altında yürütülen yanlış politikalar nedeniyle demir çelik sanayinin ana ham maddelerinden biri olan koklaşabilir özellikteki taş kömürüyle enerji santrallerinde kullanılan taş kömürü ihtiyacını karşılayabilmek için yılda 38 milyon tondan fazla kömür ithal eder ve her yıl taş kömürü ithalatına milyarlarca dolar öder hale gelmiştir. Ülkemizin bulunduğu coğrafyada süren enerji ve maden temelli savaşlar ve çatışmalar yerli ve milli kaynakların değerlendirilmesinin önemini bir kez daha ortaya koymuştur. Enerji sektöründe yerli ve milli kömür üretimine yönelik kamu teşviği düzenlemesi son zamanlarda olumlu bir gelişmedir. Benzer bir desteğin demir çelik ve diğer sanayine yönelik taş kömür üretimi içinde verilmesi için mücadelemizi sürdürüyoruz. Çünkü yer altına çıkarılmayı bekleyen tam 1,5 milyar ton taş kömürü rezervimiz var. Yani ülkemizin kendi kaynaklarını harekete geçirme ve ihtiyacının büyük bir bölümünü karşılayabilme imkanı bulunmaktadır. Demir çelik fabrikalarımızın yüksek fırınlarını çalıştırmak, sanayimizin çarklarını döndürebilmek için havzamızdaki öz kaynağımız taş kömürüne ihtiyaç olduğu aşikardır. Başta demir çelik sanayisinin ihtiyacı olan koklaşabilir taş kömürünü havzamızdan karşılayabilmemiz mümkündür. Bu gerçekler ışığında ithalatın azaltılması ve Türkiye'nin bu ağır faturayı hafifletmesi için iş sağlığı ve güvenliğinin tam anlamıyla sağlanarak yerli ve milli kaynaklarının üretiminin artırılması ve TTK'nın öncelikle yerüstü ve yeraltı işyerlerinde norm kadroyla ve istikrarlı bir şekilde çalışması gerektiğini Böylece ülkemize ve milletimize daha çok hizmet eder duruma geleceğini her fırsatta ve her platformda ilgililere anlattık, anlatmaya devam ediyoruz. Biz bu gerçekleri sonuç alınıncaya kadar anlatacak ve bu yolda mücadelemizi sürdüreceğiz. Değerli konuklar, başta Uzun Mehmet olmak üzere tüm maden şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyoruz. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Türkiye Taş Kömürü ülkemizin sanayi devriminin lokomotifi olmuştur. 2 çarpı 150 megawatt kurulu güce sahip olan Çatalağzı Termik Santrali'nin kömür ihtiyacının tamamının karşılanmasında, Kardemir ve Erdemir'in koklaşabilir taş kömürü ihtiyacının karşılanmasında önemli bir güvence oluşturmaktadır.
Evet, GMİS Genel Başkan Yardımcısı İsa Bey çok güzel anlattı. Müessese müdürümüz de anlattı. Ben de 27 yıldan beri burada sevgili Uzun Mehmet'i anmak için, şehitlerimizi anmak için sürekli her yıl burada toplanıyoruz.
Bugün ne yapıyoruz? Kendi toprağımızın altında bulunan cevher yerine ciddi paralar ödeyerek 37-38 milyon ton kömürü ithal ediyoruz. Bir yandan döviz yüksekliğiyle mücadele ediyoruz, bir yandan böyle bir politika izliyoruz. Eğer dışarıya döviz kaçmasını istemiyorsak ithalat harcadığımız paraları kendi kurumumuza harcarız, istihdamı artırırız, kendi çocuklarımıza bu parayı veririz ve daha iyi şartlarda ve daha yüksek üretime ulaşmalarını sağlarız.
Yerin altına iner her sabah bir madenci. Umut dolu kalbiyle akıtır alnının terini. Kömür karası elindedir emeği. Ailesi bekler onun heyecanla gelişini.
Yaşasın emek, yaşasın alın teri, yaşasın Uzun Mehmet, yaşasın kömürün kara ışığı.